Dik dur, eğilme, E Y T seninle. Dik dur, eğilme, E Y T seninle. Eller havaya, yasa meclise. Eller havaya, yasa meclise.
Hep ne diyorum? Bu dik duruşu birlikte sergileyeceğiz. Biz tek başımıza hiçbir şeyiz. Birlikte her şeyiz. Sonuna kadar, sonuç alana kadar. Bizler de sizlerle gurur duyuyoruz. Var olun.
Yani işin özü bu en olgun topluluk ne yapacağını çok iyi biliyor. Çünkü artık partiler, mensubu olduğumuz, gönüldaşı olduğumuz partiler bizim e, sorunumuzu çözmeyecekse biz de çözene fırsat verecek, en olgunluğu taşıyan, bilinci taşıyan topluluk olarak mücadelemizi sürdüreceğiz ve sabırsızlıkla da bekliyoruz bu seçim zamanını.
Hazineden kalsa, Cumhuriyet varsa, çıksın artık bu yasa.
Çıksın artık bu yasa.
Vur, vur, inlesin, Ankara, inlesin.